Ama aslında işte bebekler büyük olduğu için fiyat çok şey değil. Yine normal. Özellikle dikiş makinesi çok pahalı. 306 yazıyor. Yüksek ihtimal bunun fiyatı.
Yok.
Bunu enişten büyüğünü mü al? Bu büyük olan, bir de küçük olan var eniştende.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün oyuncakçıya geldik. Ben ilk defa geliyorum buraya. Çok güzel oyuncaklar varmış. Durun hadi gelin girelim.
Nasıl bir yer acaba?
Hı?
Enişten çok büyük bir yerde de ama.
Bağıracaktım da çok yan.
He?
Bağıracaktım da çok yankılı.
Evet. Yankı yapıyor değil mi sesin? Dur dur.
Açılsana.
Çekil.
Ana.
Nereye gitti? Bak şuna bakıyorlar.
Nelere?
Oyuncaklara bakıyorlar.
Hı?
Dur bakalım. İstediği gibi baksın bakalım be. Duru.
Ha.
Nereye bakacağını şaşırdın değil mi?
Evet, çok güzel hepsi.
Kocaman ayıcıklar. Bak burası ayıcık bölgesi. Oh, merdiven yordu. Burada arabalar falan var. Neye bakıyorsun? Oyuncak ev mi?
Baba. Baktım. Hı. Ben birazcık daha bakayım. Bakayım. Hangisi? Hangisi ne olacak? Kocaman kocaman ha.
Bebek arabası mı? Aa, bebek arabasıymış.
Kocaman biliyor musun?
Aynen.
Benim bebeğim sığar içine. Kaç para bu?
Ama senin vardı araban.
Ha? Dedim, anlattım ya ben sana.
Ama bilmiyorum, bence gerek yok.
Evet ama büyükmüş bayağı.
Sonra pişman olursun aldığını.
Hı hı.
Böyle daha şey.
Bir sürü şeyler.
Aklından geçirdiğim bir şeyler vardı. Onlara bak bakalım bir. Ha, burada şeyler varmış. Havuzlar varmış. Onlar nerede acaba? Duru koşturdu gitti hemen. 50 liraymış.
Oha.
Fiyatı çok ucuz değil mi arkadaşlar? Çok şaşırdık gerçekten ya. Burada fiyatlar genel olarak ucuz galiba. Mesela bir şuna bakayım. Mesela burada bebeğin bezi var.
Bez var mı?
Biberonu var. Bak bir tane bez var. Biberon var. Altımı ıslatırım, konuşurum. Oo, suyumu içer Türkçe falan birçok şey var. Buna 154 diyor.
Çok pahalı şeyler varmış.
Aynen. Oo, bak burada bir sürü bebekler varmış Duru.
Ay.
Aa, bak bu çok güzelmiş. 70 lira diyor.
Hangisi?
Gördün mü?
Nerede?
Kız işte bak bunlar.
Ha, pahalı.
Hayır, bence çok pahalı değil. Baksana içinde küçük bebek de var.
Tamam, iyice bir bakayım. Evet.
Şunlar 58'miş. Arkadaşlar fiyatı görüyor musunuz? O kadar yani uygun ki. Çok şaşırdım ben buraya gelince. Artık bütün Eylül oyuncaklarını buradan alırız.
Kaç? Bence almayalım.
Yani bunlar bile ucuz aslında ama bak 168 diyor. Var, motoru falan var. Şu an biz buraya 100 lira bütçeyle geldik dedik bakalım. Daha sonra tekrardan geliriz. O yüzden şöyle bir iyice bakalım. Bak burada ne varmış? Aa bak Duru. Bebeğin sandalyesi var, biberonu var, annesi var, görüyor musun? Bu da 64'müş. Oo, gerçekten çok iyiymiş fiyatı.
Evet. Aha. Kaç para bu? Aha.
Elbiseleri varmış. Çamaşır makinesi. Şurada yazıyor mu bakalım? Yazmıyor gibi sanki. Bunu böyle tut.
Hı hı.
Fiyat ne kadar diye soralım.
Tamam.
Aa dur, buldum galiba. 130 yazıyor. Ama çok beğendiysen yine babana sorarız. Belki baban 30 lira koyar üstüne.
Açılıyor mu bu?
Hı?
İşte açmam lazım. Bir bakmam lazım da açamıyorum.
Bence açılıyordur ya. Bak kapağı var, gördün mü? Bence açılıyordur.
Dur birazcık daha gezeyim yine aşağı.
Ya aynen, onu tut öyle birazcık daha gez bakalım. Ona göre kesin karar ver. Sonra pişman olmayalım. Aa, lol bebek varmış.
Dur bir dakika, bunu çok sevdim ben.
Burada da küçük bebek.
Kaç para?
Aa, bardakları falan da var içinde, gördün mü?
Görmedim.
Ya baksana şu küçücük bardakları var.
Aa, saçı çok uzun. Hocam bu saçı çok uzun bak.
Aa evet. Üstündeki örgüymüş. El örgüsü gibi duruyor aynı.
Bu değil.
Ne oldu? Kararsız kaldın değil mi? O kadar çok bebek gördün ki.
Çok güzel hepsi. Ha, aksesuarları varmış.
Gördün mü? Sadece aksesuarları varmış. Sadece aksesuarsa gerek yok. Bak ben sana bunları demiştim işte, görüyor musun? Bak. Ocak var, fırın.
Oo, bunu çok sevdim. Kaç para bu?
Aa bu pahalıymış. Bak 243 diyor.
Pahalı.
Yani öbürlerinin yanında biraz pahalı, evet.
Çok sevmiştim bunu.
Bunlar şey olanlar. Pahalı olanlar. Mesela işte dikiş makinesi falan var.
Evet, çok sevdim gerçekten.
Gerçi bunun pahalı olması tabii ki normal de. Duru. Bak burada daha küçükleri var. Elektrikli süpürge. Görüyor musun?
Aa, o da güzelmiş.
Bence bu da güzel.
Aa, dikiş makinesi var.
Hem de bunun fiyatı da uygun. Ama özellikle dikiş makinesi çok pahalı. 306 yazıyor. Yüksek ihtimal bunun fiyatı.
Yok. Çok pahalı.
Kutu var.
Şöyle bakalım.
Bundan var.
Burada robotlar falan var. Başka bebekler yok. Böyle arabalar falan var. Bu taraflar erkek tarafı. Bizlik değil. Fiyat 56.
Oo. Çok iyiymiş fiyatı bunun.
Aynen iyiymiş.
Da bu çok pahalı işte, bunu nasıl yapacağız?
56. Ya diyorum ya bu 130'du galiba. Eğer bunu çok beğendiysen babana sorarız. Şey yapar. Üstüne ekleriz.
Hı hı. Bu fiyatı çok azmış ama çok iyi değil mi bu?
Aynen. Bunu alırsan paran kalır ama bu daha güzel değil mi? Bunu göster bakayım bir daha bir. Bu da güzel değil mi sence de?
İşte bunun bebeğinde kararsız kaldım. Bebe abla ne diyor şu?
Bunda paten varmış.
Bu bebeği ne kadar diye bakar mısın?
Bakayım. 248. Ama aslında işte bebekler büyük olduğu için yine normal.
Bak paten süren bebek.
Onlar falan. Bunlar 70'ti. Bak bunun da bebeği var. Ama hani bunu almaktansa o demin gösterdiğim vardı ya.
Evet o da.
Onlardan iki tane hem küçük bebek hem büyük bebek alabilirsin. Mesela bu ne yazıyor? 40. Hem esmerinden alırsın hem böyle iki anne iki bebek olmuş olur. Öyle değil mi?
Var mı?
Bunu mu?
Oradakilerini de abime bir gösterir misin?
Şuna bakalım. Buldun mu? Ne oldu?
Uçak alacağım 50.
<laughs> Babası 50 uçak almış. Bunun ayakkabısı var mı diye bakmak lazım. Duru bence vardır. Dur ben bir bakayım. Bakayım.
Anladım. Kanatlarını takıyorum bunu.
Hı. Yani uçma gibi bir şey yok.
Bu uçmuyor.
Arkadaşlar Eylül uçağı çok sevdiği için böyle bir şey alalım dedik. Böyle de şöyle bir şey almaya karar verdik. Bunu Eylül Niloya'nın kağıt uçak diye bir videosu falan var. Orada uçakları çok seviyor. Böyle alır eliyle oynar diye. Sadece gidiyormuş. Böyle bir uçma gibi bir özelliği falan da yok. Sever diye düşündük. Ben karar veremedim mi? Süleyman sen ne aldın? Gel bakayım buraya. Bilmiyorum, enişten almış. Ben görmedim.
Kaç para?
Bilmiyorum ki. Sor bakalım ne kadarmış.
Kimin? Eylül mü?
Bunu enişten büyüğünü mü al? Bu büyük olan, bir de küçük olan var eniştende.
Eylül mü bu?
Eylül seviyor ya uçakları.
Dur sen sadece bundan mı aldın? Hayır. Ben bundan aldım.
Ne o?
Ya mesela şuradan mermisi var ya. Şuradan çekiyor, vuruyor.
Ha. Ne kadarmış o?
Baba bu kaç paraydı? Amca abla bu kaç? 84 lira.
İyiymiş.
Amca abla bu kaç?
Efendim. Ama bence bu şey değil ki Duru.
Ne?
Bundan iki tane alabilirsin. O yüzden bu daha mantıklı bence.
Tamam.
Ha.
Yön değiştiriyor.
Çarpınca yön mü değiştiriyor?
Versene be Yonca abla.
Aa çok güzelmiş ama bu. Ne kadarmış?
Bilmiyorum ki 40-50 lira bir şey bu.
Belki bunun fiyatı yazmıyor.
Çok güzelmiş bu. Duru gördün mü?
Güzel mi o? Değil mi?
Eylül uçağını gördün mü? Evet ben çok sevdim.
Güzelmiş.
Ne oldu, sen 50 liralık daha bir şey buldun mu? Ne kadarmış o?
Bu 56 galiba 57.
Ama ne bileyim ben bunu çok beğenmedim gibi sanki ya.
Ha? Beğendim ben.
Alışveriş ama gerçi bebekle çok güzel oynanır bu. Değil mi? Ondan diyorsun değil mi?
Bakayım. Evet.
Yani sanki evi süpürüyormuş gibi, sanki yiyecekler yapıyormuş gibi falan. Süt var, çamaşır deterjanı, temizlik malzemeleri, süpürgesi, sepeti hepsi var. Yani bu bebekle birlikte çok güzel oynanabilir.
Yanımda dursun, daha güzel ucuz bir şey bulursam onu alırım. Ya da
Tamam olur. Bakalım o zaman.
buna para biriktireceğim ben ya. Bunu çok sevdim. Var ya.
İçinde de tabaklar falan varmış.
Üstünde bir şeyler var. Ya da
Minicik tencereleri de çok güzelmiş.
aynı neyle?
Burada bak minicik tencereleri var ya.
Bakayım ha evet.
Duru nasıl, artık mutlu musun?
Mutluyum.
Kereste olduğu yer var ya.
Çok mutluyum.
Duru'ya hem bebek ve annesini aldık.
Kereste var ya.
Hem de böyle sepet, kıyafetler falan olan alışveriş eşyaların da olduğu bir oyuncak daha aldık.
Yağmur başladı.
Eve gidince de gösteririz. Şu anda yağmur başladı Duru. Hadi eve gidince bakalım Duru da şeyde Eylül'de çok beğenecek mi?
Denizde su çekiyorsun atıyor ya.
20 lira 30 lira dedi, 50 lira olmuş.
Ama başka hemen oraya
Ama yağmur başladı.
Evet ya, yağmur başladı. Hemen bin bin hadi çabuk.
Anne bu niye kesmiyor?
Hadi aç bakalım Duru.
Hani bebek alacaktı.
Bebek de aldı ya. Bak şöyle bebek aldı. Burada da bak süpürgesi var, sepeti var, yiyecek eşeği var.
Ha?
Orada da bebek ve annesi var. Bir de ona bakayım Duru.
Orada KDV'si alırlar.
Burada bebek annesi var ama çok güzel. Çok
KDV devletin aldığı vergi.
Gördün mü anne?
Devlete verdi gücü.
ayakkabısı var.
Ver şunu. Ya.
<laughs> Acıcan.
Çok iyi değil mi ya?
Süleyman seninki nasılmış? Eylül'ünki. Bakalım Eylül'ün uçağına. Eylül uyuyor şu an ama artık uyanınca gösteririz ona.
Eylül'e değil verin de babası oynasın.
Bunu aç bakalım bir ışığına. Anne sen ışığını görmedin bunun.
Gördün ya.
Görmüş müydün?
Bulamaz.
Çok güzel değil mi? Küçük şeyleri var.
Durun dağıtma bizim güzel söylüyor. Defter kalemi yok da çanta var.
Duru küçücük şuna bak.
Çanta 109 lira altı KDV.
Evet, çok güzel.
Yani 140 lira falan ya.
Ya.
140 lira. Burada kaç para dedim?
Çok güzelmiş.
Bu nasıl takılıyor? Ne yapacağım ben bunu?
Şuna bak Duru.
Hayır ya.
Aa, çok iyi. Alışveriş yapılır ha.
Şey, bırak bakayım bir. Bu değil.
Baktım şöyle. O zaman
Tam
Bakın nasıl
149
böyle işte.
yapıldığını ama.
170'e geliyor. Aynen.
Sonra orayı da oraya takacaksın.
Atmıyorsun ama gözümüze geliyor. Gözü. Öyle mi? O zaman tamam sen bakarsın ya. Ben biliyorum sen
Bebeğin ayakkabısı da varmış, gördün mü? Ayakkabılarını görememiştik ya. Baksana. Bir de ona bakayım. Bunun da çok güzel topuklu ayakkabıları varmış.
Canım şeyler bak oraya bak.
Burada neler var? Böyle çamaşır deterjanı, temizlik malzemeleri, meyve suyu,
Ana biraz acıtıyor.
Öyle de sonra farklı.
yağ çözü falan. Böyle içine koyar oynarsın duruyor. Baksana ne kadar güzel. Bu da çalışıyormuş ama bunun arkasından pille ilgili bir sıkıntısı varmış. Onu yaptığımız zaman süpürge alır gibi böyle bunlar dönüyor.